Power of the Chef'e hoş geldiniz. Bugünkü programımızı Filiz Bayar ve Emine Toktay'la devam ediyoruz. Bugünkü yapacağımız menüde tavuk emense ve krep sarma var. Kıymalı olacak. Bize usta arkadaşlarımız önce kendini tanısın ve ondan sonra yapacağı yemeği beraber tarif edelim size. Emine Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi bir kısaca tanıtır mısınız?
Ben Emine Toktay. İkinci çekimim. Geçen sefer çok heyecanlandım. Şimdi biraz heyecanımı yenmiş durumdayım. Size krep sarma yapacağım. Umarım beğenirsiniz.
Adım Filiz Bayar. Edirneliyim. İki tane kızım var. Uzun zamandır bu işi yapıyorum. Tam olarak 10-12 yıl oldu. Böyle.
Bugünkü programımızın açılışını neyle yapalım? Tavukla mı yapalım?
Tavuk emense yapacağım ben.
Kısaca bir tarif eder misin?
Tavuk emenseyi şöyle yapıyorum. Önce soğanlarımı tavaya alıp soteliyorum. Sonra tavuklarımı atıyorum içine. Tavukları da soteliyorum. Ardından <coughs> baharatlarımı veriyorum. Biberlerimi atıyorum, mantarımı atıyorum. Kremamı ekliyorum. Bu şekilde.
O zaman başlayalım.
Başlayayım.
Emine Usta siz ne yapacaksınız?
Ben kreplerimi daha önceden hazırladım.
Ya olmadı ya.
Bir tarafını pişirdim, öbür tarafını pişirmedim. Çünkü fırınlayacağım için pişen kısmı üst tarafa getireceğim.
Ya ben çok heyecanlandım.
Arasına kıymalı harç yaptım. Soğan, karabiber, kimyon, kekik, sarımsak, maydanoz koydum. Köfte harcı kıvamında yoğurdum. Pişen kısmına koyacağız harcımızı. Sonra sarıp fırınlayacağız.
Başlayalım o zaman yavaş yavaş.
Tabii ki, tabii ki.
Siz ona başlarken biz öyle devam edelim. Sizin yemeğiniz kaç dakika çıkacak Filiz Hanım?
Benim 10-15 dakikaya çıkar.
Önce neyden başlıyorsun?
Hemen soğanları soteliyorum. Ardından tavuklarımı atacağım.
Kendinden biraz bahseder misin? Ne iş yapıyorsun? Nerede çalıştın? Neler yaptın? Biraz kısaca ve öz anlatır mısın?
Şunu bir kısayım önce.
Kaç senedir bu iştesin?
Şöyle bir dakika. Ben Tekirdağ'da fast foodçu olarak başlamıştım bu işe.
Evet.
10 sene önce İstanbul'a taşındım.
Evet.
Burada bir pastane, restoranta başladım. Dünya mutfağıyla.
Evet.
Yeter bu kadar.
Türk mutfağıyla aran nasıl?
Türk mutfağını da iyi bilirim.
Önümüzdeki programda Türk mutfağı yapalım.
Evet.
Arkadaşlar bugün Filiz Ustamız aramıza yeni katıldığı için, biraz ilk program olduğu için biraz heyecan var.
Evet.
Bunu da bilmenizi isterim. Ve Filiz Usta birazdan kendini daha iyi şekilde tanıtır. Emine Usta'ya gelelim. Emine Usta, ikinci programın ne hissediyorsun, ne diyorsun?
<laughs> Mutluyum sizinle olmaktan. Çok güzel bir ekip çalışması var. İyi ki gelmişim. Ne zaman isterseniz buradayım.
Size daha ikinci, üçüncü programımızı yapacağız. Bunu da bilmeni isterim.
İnşallah, inşallah.
Programımız öyle devam edecek.
Memnun olurum.
Şimdi Filiz Usta, bu işlerde en çok yaptığın yemeklerden neyden bahsedersin?
Efendim.
Bahsetmek istersin daha çok Osmanlı mutfağı olduğu için, şey olduğu için ya da Türk mutfağını mı seviyorsun, alakartı mı?
Daha çok alakart yaptım ama sulu yemekte de ustayımdır. Her şeyi yaparım.
Evde mi çok yemek yapıyorsun, iş yerinde mi?
İş yerinde.
İş yerinde.
Evet.
Evde fazla yemek yapıyor musun?
Yapamıyorum maalesef. Vaktim olmuyor.
Evdeki yemekleri kim yapıyor?
Annem.
Annen yapıyor.
Evet.
Annene de selam söyle.
Anneme de buradan selam söylüyorum.
Aynen. Emine Usta, bugün formanız güzel olmuş, pembe.
Buyurun. Ah, teşekkür ederim.
<laughs> Renk açmışsınız.
<laughs> Sağ olun.
Size beyaz beyaz forma, bir dahaki programda siz de değişik bir forma giyin, biraz daha renk renk çiçek açsın.
Oldu. <laughs>
Aynen öyle, böyle biberler çok renkli olduğundan dolayı.
Aynen.
İkinize de bir soru. Peki mutfakta en çok sevdiğiniz şeyler neler?
Yemeğimin beğenilmesi yaptıktan sonra surat ifadesine bakıyorum insanların. Mimik hareketlerinden. Ya o anı düşününce acaba nasıl bir ifade var, nasıl bir şey olacak? O heyecanlandırıyor beni. Tabii böyle düşük bir mimik hareketi üzüyor.
O da noktaya koymak gerekiyor. Sunumda mı problem oluyor yoksa yapılışta mı?
Tadında.
Kendisinde kişiden oluyor. <clears throat> Tadında değişik olduğu zaman ne yapıyorsun? Farklı yemeklerde, sunumlarda aynı yemeği yapıyor musun? Aynı tadı tutturuyor musun? Yoksa devam ediyor.
Tabii ki.
El lezzeti devam ediyor.
Tabii tabii. Aynen. Aynen.
Filiz Usta gelirken arkadaş şey demişti. Benim el lezzetim güzeldir demişti. Bugün yapacağı yemekle beraber göreceğiz.
Evet.
Yaptığı yemeklerden ve sayfasında da yemekleri gördüm gerçeği. Bakalım bize bugün nasıl bir sunumla çıkacak karşımıza. Tavuk yemense bilirsiniz bugün turşu kullanmadı kendisi. İzah edelim şunu. Turşu kullanmaması kendi tercihiydi. Eğer ki menüde ve sayfada gördüğünüz zaman eksiklik varsa kesinlikle bilerek oldu bu.
Evet.
Bilginiz olsun. Kendi tercihi olduğundan dolayı.
Aynen.
Emine Usta geçen programda bizlere börek yapmıştı. Bu sefer kreple devam etmek istedi. Krebin özelliği de şöyle. Kendisi bu tür krebi daha önce de yaptığı için ve bayağı ondan da bahsetti.
Evet.
Bugün onun sunumunu, yapılışını hep beraber göreceğiz. Şeklini de görmüş olacağız. Özellikle bugün bir farklı bir şey yaptı. İçine yoğurt koydu.
Evet.
Bu yoğurdu ne için koyduğunu sormaya gerek yok. Çoğu insanlar biliyor zaten. Yoğurt genellikle biraz yumuşak tutması için ve biraz kızarması için konur. Arkadaşlar duyurulur. Emine Usta bir de bunun üstüne yumurtanın sarısını kırdın, doğru mu?
Doğrudur. Kırıyorum şimdi hatta.
Daha önce bu krebi çok yaptın mı?
Yaptım. 13 yaşında başladım ben bu krebi yapmaya. Yani her yaştan genç grubu yapabilir. Ufak, büyük fark etmez. Zevkli bir iş. Yemeği seven herkes yapabilir. 9 yaşındaki yani kendine güvenen biri bile yapabilir.
Evet, bir de şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bir de burada bir teknik çalışma var arkadaşlar. Şöyle izah edeyim. Şimdi Emine Usta bu konuya fazla dikkat etmediği için yaptığından dolayı şimdi bu krebi iki tarafa çevirmedi.
Evet.
Öncelikle izah edeyim. Burada daha iyi şekilde görmeniz için. Üstü beyaz olmasının sebebi malzemenin üstüne gelecek kaşar olabilir, kızarması olabilir, herhangi bir şey olabilir.
Aynen.
Normalde herkes krebi çift taraflı kızartıyor.
Evet.
Fakat bu sefer farklı oldu. Genellikle bazıları da böyle yapıyor fakat bugünkü teknikten bahsetmemin sebebi çok öğrenciler var. Eğitimciler biraz farklı çalışıyor. Çünkü eğitimcilerin arasında biraz bulunduğumdan dolayı söylüyorum. Emine Usta biraz teknik yaptığı için eline sağlık. Bu güzel bir teknikti.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Devam edelim sosuna mosuna.
Tabii ki.
Peki bir şey daha sorayım.
Tabii, buyurun.
Şimdiki aşçılarla ilgili ne düşünüyorsun? Bir sürü aşçı görüyorsunuz. Bir sürü yemek, her dışarıda yemek yiyorsunuz. Bu konuda düşünceniz ne?
Yani aşçılık sevme işi. Yani sevmediğin takdirde çok zorlanırsın.
Doğru.
Yani aşçılarımız aslında iyi aşçılarımız. Yani hepsinin her şeyden haberi var. Var.
Aşçılar.
Teknoloji onu gerektiriyor.
Evet. Şimdi aşçılarımıza da selam söyleyelim. Bizim programımız Power of the Chef. Biz programı 4 kişiyle beraber devam edeceğiz. Bu programı şu an 2 kişiyle devam ediyoruz. Ahmetcan Güçkan ve ben Dadaş Murat olarak devam ediyoruz. Önümüzdeki programlarda Hasan Türk, Dadaş Murat, Ahmetcan Güçkan ve arkadaşımız Derya Gülcan Çakır olarak devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Bunu da söyleyeyim. Bütün ustalara da selam söyleyelim. Programımıza bekliyoruz. Ve ben şimdi Filiz Usta'ya geçeyim.
Filiz Usta, ne yapıyoruz şimdi? Tavuğunuzu nasıl sunacaksınız?
Şu anda püremi hazırlıyorum.
Biraz anlatmak ister misin? Evde yapmak istedikleri zaman nasıl yapsınlar? Ev hanımları nasıl yapmalarını istersin? Da.
Yani dediğim gibi hemense tavuk. İlk önce soğanı soteliyorum. Ardından tavuklarımı atıyorum.
Evet.
Sarımsağı atıyorum. Onları güzel soteledikten sonra mantarımı, biberimi ekliyorum. Sonra baharatlarını ekliyorum. Bu şekilde kremasını ekliyorum.
Peki bunun içine koyacağın malzemeleri böyle krema mrema atacağın zaman var ya, bir aşama aşama söyler misin ne yapacaklar, ne edecekler evde yaparlarken?
Aynı şekilde sıralaması dediğim gibi.
Peki iş ortamında kaç kişilik yapıyorsunuz? Normalde
İş ortamında 500 kişi yapıyoruz büyük tencerelerde, evet.
500 kişiye. Peki şimdi az yapmak biraz seni etkiliyor mu? Yoksa
Yani
alışkanlık olduğundan dolayı.
evet, daha kolay.
Biraz bahsetsene. Sen ne tür yemekler yapıyorsun? İş yerinde ya da kendin neler yapıyorsun? Biraz kendinden bahsetsene. Neler yapıyorsun, neler ediyorsun? Kaç yaşından beri bu mesleğe başladın ya. Bu mesleği kaç senedir yapıyorsun?
Dediğim gibi hemen hemen 12 senedir yapıyorum ben bu işi. Fast olarak başlamıştım. Tekirdağ'dan İstanbul'a geldikten sonra bir pastanede başladım. Dünya mutfağına ilk önce. Sonra sulu yemeğe alıştım. Sulu yemekte de iyiyimdir.
Sulu yemekte iyisin.
Evet.
Pastayla aran nasıl?
Nasıl?
Pastalarla aran nasıl? Tatlılarla.
Çok fazla pastayla alakam yok. Yani birkaç çeşit ama evde yapıyorum.
Peki farklı bir şey söyleyeyim ben. Şimdi biz Power of the Chef yapıyoruz, program yapıyoruz.
Evet.
Programımız yakında yarışmaya devam ediyor. Şimdi bunu Restoran TV bünyesinde yapıyoruz. Bu Restoran TV bünyesinde yaptığımız programı bu şekilde şu an devam ediyoruz. Şöyle demek isteyeyim. Kısa ve öz söylemek istersen ne söylersin? Programımıza geldin, yeni katıldın, bizleri gördün, ortamı gördün.
Evet, bu hazır.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi çok memnun oldum burada olmaktan dolayı.
Biz de memnun olduk.
<laughs> İnşallah.
İkinci programa bekliyoruz. Çok heyecanlısın.
Bayağı heyecanlıyım.
Heyecanlı yaptın sen. Ben Emine Usta'ya döneyim. Çok heyecan yaptığı için.
Tabii. Aynen.
Buyurun.
Emine Usta, tatlılarla aran var mı? Evde yaptığın tatlı var mı?
Severim. Var.
Söyler misin?
Yani her türlü tatlıyı yapıyorum. Cheesecake'inden, baklavasından.
Bir gün şöyle yapalım o zaman seninle. Burada da bir söz vermiş olalım.
Tabii ki.
Arkadaşlar şöyle söyleyelim. Burada bir cheesecake yapalım. Bütün ekibe de dağıtmış olalım. Ve bu ayrıca yönetmenimiz Evrim Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Bize çok ilgilendiği için ve inanın bu saat şu an geç.
Aynen.
Şu an program yaptığımıza bakmayın.
Aynen.
Bugün çok yoğundu. Bu yoğunluğu çoğu zaman böyle devam ediyor. Kesinlikle yoğun geçtiğinden dolayı da biz ekiple beraber bir şeyler yapalım diyoruz.
Evet.
Önümüzdeki programda burada cheesecake'i yapalım.
Tamam. Olur.
Burada ekibe ikram edelim.
Olur. Memnuniyetle
O zaman önümüzdeki programa geliyorsun.
geliyorum. <laughs> Emir demiri keser.
Evet. Evrim Bey duydunuz zaten. Evrim Bey ayrıca yönetmenimiz. Bilginiz olsun.
Filiz Usta, bu sebzeleri yanına garnitür olarak mı vereceksin?
Evet. Aynen öyle.
Kaç dakika sonra yemeğin biter?
Bir 10 dakika sonra biter. Pişmesini bekliyorum.
Emine Usta senin fırında mı krepler?
Fırında.
Kaç dakikada biter?
25 dakikada pişer.
25 dakikada.
Birazcık altı açık olsa bayağı kısık.
Yarım saat, 25 dakika.
Açık açık. Çok iyi hem de.
Tamam.
O da yandı mı? Ona ihtiyacım var.
Onu kapatalım. Bunu nasıl kapatayım? Tamam.
Evet, söylemek istediğim bir şey varsa söyle. Filiz Usta, ilk programı neler söylemek istersin?
Biraz heyecanlıyım açıkçası.
Sayfana koyduğun yemeklerden, ailenden bahsetmek istediğin bir şey varsa, burada selam göndermek istediğin birileri varsa söyle.
Bütün aileme, arkadaşlarıma buradan selam söylüyorum. Hepsini öpüyorum.
İsimleri de söyle.
İsimleri söyleme gerek yok.
Gerek yok, hepsi duydu.
<laughs> Hepsi duydu.
Biz de burada selam söyleyelim. Emine Usta.
Biz burada 3 kişi görünüyoruz ama dışarıda koca bir ekibiz. İlk başta Evrim Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sema Hanım'a teşekkür ediyorum. Hülya Hanım'a.
Ben de alabilir miyim?
Yayında ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bu ekipten bahsetmemizin sebebine gelince Emine Usta burada dedi ki herkese teşekkür edeceğim derken şunu demek istedi. Biz burada yoğun bir çalışma yaparken burada ekip olduk, aile olduk. Aynı zamanda Power of the Chef web sayfasına geldiğiniz zaman Restoran TV bünyesinde olduğumuz için burada bütün arkadaşları görebilirsiniz.
Evet.
Burada çay içmeye davet ediyoruz. Burada arkadaşlar çok sıcak, samimi, aile ortamı.
Buyurun gelin. Aynen.
Bundan dolayı da Emine Usta böyle bir bahsetti.
Evet.
Emine Usta, çocuklarına veya sevdiklerine selam söylemek ister misin? Şey yapmak ister misin?
Tabii oğlum Taha Mert'e, kızım Sude Naz'a selam söylüyorum. Ve bilhassa Filiz ablama. Kocaman öpüyorum.
Biz
Ha, Gülsüm ablam da var. Onu da kocaman öpüyorum.
bir pasta vardı. Kim pastacı?
Ha, Filiz ablam.
Filiz ablam pasta yapacaktı. Onu davet edelim, bir gün burada pasta yapsın.
İnşallah.
Bir onunla konuş.
Konuşayım.
İkiniz beraber, biriniz cheesecake, biriniz pasta olsun.
Evet. Evet.
O anda kanalı arkadaşlara ekibe verelim.
Tamam.
Biriniz tanıdıklarının ailene falan ilgili bir şey söylemek istersen söyle. Eklemek istediğin bir şey varsa söyle. Biz çünkü hep Emine Usta'yla konuştuk. Sen heyecanlı olduğun için.
Evet. <laughs>
Bunu böyle devam ettik.
Evet.
Bunu da bil yani. Söylemek istediğin bir şey varsa söyle.
Şu an söylemek istediğim pek bir şey yok.
Ozan yeme devam edelim. Sen onun tuz baharat ne attın?
<laughs> Aynen. Attım. Karabiberini attım.
Başka ne atacağım baharatlardan?
Tuzunu attım. Soya sosu koyacağım. En son kremasını ekleyeceğim. Biraz daha pişmesini bekliyorum.
Kaç dakika sürer pişmesi?
10-15 dakikayı bulur.
Arkadaşlar şöyle bir şey izah edeyim ben size. Burada gördüğünüz tavanın şeyine gelince sen söyle.
Malzemeye gelince bakmayın, biraz yeni aldığım için biraz yoğunluk olabilir. Baharatları ve şeyi bir şey demeyeceğim. Fakat burada yeşil biber kullandı. Kaliforniya biberi kullandı. Kapya biber kullandı.
Evet.
Normalde emenseyi yaptıkları zaman içine mantar ve konuşan turşu atıyorlar.
Bizde mantar da var.
Aynen.
Evet.
Burada mantar da var gerçeği de. Ben sadece öz ve söz olarak geçmek istiyorum. Demiglas ve krema kullanıyorlar. Biraz da kapya biber atıyorlar. Bunu da es geçmemek lazım. Fakat burada biraz farklı yapıldı. Yanılıyor muyum?
Evet.
Onu da bu şekilde göreceğiz. Demek ki emense dediği zaman insanların aklına gelen ilk şey şu olsun. Malzemeler kendi istediklerine göre biber ekleyebilirler. Tatlarını değiştirebilirler.
Aynen.
Yoğunluk verebilirler. Doğru mu söyledim?
Yani birçok yerde değişik yapılıyor.
Evet. Ama özünde söylediğimiz gibi mantar, krema ve kemik suyu var.
Aynen. Evet.
Kemik suyu olduğu için bunu şu an soya sosu olarak devam etti. Onu kullanmadı. Yoğunluk aldığından dolayı yemek. Yemeği döktüğü zaman sunumda kıvamını görmüş olacağız hep beraber. Bunun için ona devam edelim. Ayrıca Power of the Chef'in web sayfasında bizlere ulaşabilirsiniz. Bize ulaşacağınız telefon numarası ve adreslerimiz belli. Yarışmamız kısmet olursa 2 ay sonra başlayacak. Onun için bu arkadaşlar da bizde zaten devam edecekleri için sunumlarımız olacak. Burada yemeklerimiz olacak, tanıtımlarımız olacak. Emine Usta zaten konuşmuştu, geleceksin zaten.
Evet, inşallah.
Filiz Usta zaten gelecek.
Evet.
Sizleri de aramızda bekleriz. Bir de şöyle bir şey var. Onu da izah edeyim burada. Biz sponsor arayışına girmişken, sponsorlarla konuşurken, programlarımızda devam ederken biz sorunlarla karşılaştık. Bu sorunlardan bir tanesi de şeydi. Tam olarak bizim programın ne anlatmak istediğini soruyorlardı. Arkadaşlar programımız iki aşamalı geçecek. Onu bugün açıklayayım ben. Bir öğrencilerle, bir normal ustalarla geçecek. Ve bundan dolayı da hem öğrencili arkadaşlarımızı hem de ustalarımızı bekleriz programımıza. Yakında web sayfamız açılıyor. Önümüzdeki aydan sonra web sayfası açıldıktan sonra herkesi bekleriz. Bundan dolayı da özgüveni olan insanları bekliyoruz. Diğer ustalara gelince bazı şeyler söylüyorlar. Web sayfasında veya YouTube'da istedikleri yemekleri olabilir veya eleştirilerini de yapabilirler. Bize ulaşamazlarsa Restoran TV bünyesine gelebilirler. Doğru değil mi Emine Usta?
Evet, tabii ki. Evet.
Videolar hakkında ne düşünüyorsun? Programı gördün.
Süper. Güzel yani. Herkes kendine güven, bütün aşçılar buyursun gelsin.
Filiz Usta?
Evet. Herkes gelsin. <laughs>
Filiz Usta çok heyecanlı olduğu için birden durdu, durakladı.
Evet. Yemeğime konsantre oldum şu anda.
Tamam, kaç dakikada pişecek?
İşte 5 dakika olur artık.
Tamam, sıkıntı yok. Biz bizeyiz zaten, ona göre program yapıyoruz.
Kremayı da verdikten sonra servise.
Sen genellikle evde yaptıkları zaman kaç dakikada çıkar yani?
Bu 10-15 dakikalık bir yemek aslına bakarsanız.
Anlat lütfen, onu istiyoruz.
İşte dediğim gibi soğanlarını atıyoruz zaten. Tavukları atıyoruz. Biraz sotelendikten sonra mantarları koyuyoruz. Biberleri, kremasını, baharatlarını. Sallıyorum tavayı. <laughs>
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Evde yaptıkları zaman MNS dedikleri zaman kesinlikle sizi korku bir şey sarmasın yani, yanlış anlamayın. MNS'nin kültüründe şu var. Krema
Krema, evet.
var. Kemik suyu var. Bu hem ette de oluyor hem tavukta da oluyor.
Ben çok heyecanlıyım.
Neden bunu söylüyorum? Şöyle söyleyeyim size. Tavuk MNS dedikleri zaman insanlar şaşırıyor. Dana MNS dedikleri zaman şaşırıyor. Yani MNS'nin kültüründe, kökünde arkadaşlar, bu arada burası çok sıcak olduğu için böyle ikide bir terimizi siliyoruz, kusura bakmayın.
Çok sıcak.
MNS'nin kültüründe bu var. Demiglas'tan söz ettik. Demiglas kemik suyu olduğundan dolayı Filiz Usta'ya dönelim. Filiz Usta ne yapıyorsun şimdi? Soya sosunu attın mı?
Soya sosumu koydum. Kremamı koydum. Biraz açılsın diye su ekleyeceğim.
Evet, bugün demiglas yerine Filiz Ustamız soya sosu kullandı.
Su.
Soya sosu kullanmasının sebebi renk biraz vermesi için. Böyle tercih etti. Yalnız MNS'de bakalım nasıl çıkacak ortaya, onu hep beraber göreceğiz. O yoğunluğu nasıl verecek onu göreceğiz. Arkadaşlar MNS'de biraz da bazen un da kullanıyorlar. Bilginiz olsun.
Aynen.
Yanlış mı söyledim?
Doğru.
Bağlamak için.
Evet.
Bilginiz olsun da. Ben bildiğim şekilde devam ediyorum. Fakat ustamız kendisi böyle tercih ettiği için ona saygı duyduğumuzdan dolayı devam ettik. Kendisi böyle bir sunum yapacak. Biz sadece bunun lezzetine, görüntüsüne ve yaptığı malzemeye bakacağız. Kesinlikle burada eleştiri falan yapacaksanız da bizim videoların altına yazın. Hep beraber bir karar vermiş olalım. Senin kreplerin ne alemde?
Tamam, hazır hemen hemen şu anda.
Pişmiş.
Senin kaç dakikan var?
Çıktı hemen hemen.
Sen sunumunu hazırlayabilirsin.
Tabii ki.
Siz de sunumlarınızı yapın. Arkadaşlar bugün programımızı böyle biraz kısa kesiyoruz. Bilginiz olsun. Ben de bu ara programda bahsedeyim. Siz de sunumlarınızı yaparken. Arkadaşlar programımız devam edecek. Restoran TV bünyesinde. Bu devam edeceğimiz programların %70'i %80'i bu şekilde çalışmalarla olacak. Sunumlarımız biraz değişik olacak. Arkadaşlar özgüveni olduğu için kendileri nasıl isterse öyle sunumlar yapsınlar. Biz sadece burada yardımcı olmaya çalışalım. Yardımcı olurken de onların kendine özgün tarzları neyse onu uygulasınlar.
Ben de tabağımı alayım.
El lezzetleri neyse ona göre hareket edelim.
Emine Usta sendeyiz.
Hemen.
Sunumu nasıl yapacaksın anlatır mısın?
Sunumumu yoğurtla tamamlayacağım. Üstüne biraz baharat. Ay şeklini vermek istiyorum bunu.
Görelim bir, hem anlat hem keserken anlat hem söyle.
Tabii ay şeklini vereceğim şimdi. Sunum çok önemli biliyorsunuz.
Evet.
Tadı kadar sunumu da güzel olacak. Umarım beğenirsiniz.
Göreceğiz hep beraber.
Ne dersiniz usta?
İyi. Ben şimdi bununla ilgili yorum yapacağım. Seni bekliyorum. Onun için sustum. Sen sunumunu bitirdikten sonra hatta beklememe gerek yok.
Tabii ki.
Arkadaşlar normalde kebapçılar bunu yapar. Bunun ismini ben söylemeyeyim. Şimdi kebapçılar bunu yaptığı zaman yoğurt da yaparlar. Ben ismini söylemek istemiyorum. Hatta fıstıklı da yaparlar.
Hı.
Aynı bu şekilde yaparlar. Şimdi biz krebi normal fıstıklı kebaba döndürmüş olduk. Burada fıstık vardı yanılmıyorsam, ondan da biraz üstüne at. Ya, ismini söylemiyorum bakın, dikkat çekiyor. İsmini söylemek istemiyorum. Kendileri orada alta not düşebilirler.
Tabii.
Bizim burada fıstık vardı ya, ondan biraz ekleme yapsana. Köşede olması gerekiyordu.
Tamam zannedersin.
Nasıl var mı burada?
Toz fıstığımız vardı burada da. Sen de kekik var, sıkıntı yok.
Hı hı.
Zaten onunla şey yaparız.
Toz biber. Pul biber atayım.
Evet. Bunu kebapçılar çok yapar. Söylemezse şimdi bu şekilde dursun. Bunun kebapçılar yaptığı zaman ona ismini kim söyleyecek bakalım. Lütfen videonun altına yazmayı unutmayın. Şimdi yemeğini ne yaptın? Söyle kısaca. Krep.
Krep, sarma, kıymalı sarma. Gördüğünüz gibi şekil A'da görüldüğü gibi. Ne anlatmamı istersiniz usta?
İçindeki malzemeyi de aldık. Belki evde yapacak olanlar farklı sunumla yapsınlar.
Tabii ki, tabii ki.
Sen de sen devam et.
İçinde kıymanın içine soğan rendeledim, sarımsak rendeledim, maydanoz koydum.
Ben de
Baharatları koydum, karabiber, kimyon, kekik. Arzunuza göre istediğiniz her türlü baharatı koyabilirsiniz damak zevkinize tamamen. Krebimi hazırlarken de içine biraz süt, biraz yoğurt, yumurta, tuz. Çok az da ben karbonatı seviyorum. Bilmiyorum başka arkadaşlarım sever mi? Seven koyabilir, sevmeyen arzuya göre.
Bir tarafını dediğimiz gibi bir tarafını pişirdik. Öbür tarafını pişirmedik. Pişen kısmın içine harcı koyduk. Pişmeyen kısmı sardık, fırında kızarttık. Üstüne yumurta sürdüm, yumurta sarısı. Tercihe göre değişir. İsterseniz kaşar da rendeleyebilirler. Olay bundan ibaret.
Web sayfandan bahsetsene. Web sayfasında ne yapmak istiyordun?
Web sayfamda isteklere, arzulara göre yapıp sipariş alıp sipariş göndermek istiyordum. <coughs> Ama şu anda bu biraz durduruldu da web sayfamın çalışma aşamalarındayız. Ustam. Bu kadar.
Filiz Usta ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi püremi koyuyorum. Patates püresini.
Evet. Evet. Sunumunuz bu şekilde olacak.
Evet.
Biraz farklı yaptın. Tam bir ev usulü oldu.
Aynen.
Ev usulü yaptı. Arkadaşlar bizim bu tavuğu ev usulü yaptılar. Biraz daha farklı sunumlar olabilir. Bilginiz olsun. Sunumu genellikle sebze ağırlıklı sevdikleri için biraz o yoğunluğu verdi ona.
Evet.
Hemen senin rengine gelince de rengini beğendim. Herhangi bir şey yok.
Evet.
Fena değil. Diğer arkadaşlar gördüğü zaman biraz yoğunluk isteyebilirler. Fakat tavada gördüğünüz gibi bu yoğunluk var. Bu yoğunluğu soya sosla beraber devam etti. Tabağımızın görüntüsü şu an bu şekilde devam ediyor. Buna eklemek istediğim bir şey var mı? Emine Usta, sen de web sayfandan bahsediyorduk.
Şu an yok.
Web sayfanda siparişi nasıl alıyorduk? Orada kalmıştık.
Şu anda web sayfam hazırlık aşamasında. O yoğunluğa girdik. İnşallah gelecek çekimde onun da haberini veririz.
Arkadaşlar web sayfasına girdiğiniz zaman Emine Usta'nın orada şeyi görebilirsiniz. Numaraları, iletişim numaraları.
Aynen.
İletişim numaralarından arayabilir ve istediğiniz siparişi verebilirsiniz.
Aynen.
Dediğimiz gibi siparişleri lütfen 1-2 gün önceden verin.
Aynen.
Günlük olarak sipariş verirseniz hemen çıkmaz. O zaman dışarıdan alır size getirir. Bilginiz olsun. Bu da gerçek.
Evet.
Filiz Usta bittiyse servisimize başlayalım.
Aynen.
Programımızı ona göre bitirelim. Seninle de çok heyecan olduğu için bugün böyle devam ediyoruz. Bir dahaki programda onu da oraya koyalım.
Evet. Buraya mı?
Evet. Programı ona göre devam edelim. Şimdi yanıma gelin. Beraber kapatalım programı.
Tabii ki.
Şu bıçağı kaldırın orada size zahmet. Arkadaşlar bugünkü programımızı bu şekilde kapatıyoruz. Yaptığımız yemeklerin zamanlaması belli olduğundan dolayı, yaptığımız sunumlar belli olduğu için Filiz Usta'ya ve Emine Usta'ya çok teşekkür ederiz buraya geldikleri için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bugün rica ederim bir dahaki programa bekliyorum sizleri.
İnşallah.
Tabii.
Bu ara heyecanın üstüne at lütfen. Tamam mı? Öteki şimdi alışmış olursun.
Aynen.
Size zaten o heyecanı kırdınız. Onun için rahatsınız. Şimdi çok şükür.
Elhamdülillah.
Burada şöyle bir şey var. Dediğim gibi yine tekrar ediyorum. Bunun turşusunu koymadık. Emense biraz farklı yaptı. Filiz Usta kendi tarzıyla yaptı.
Burada Emine Usta kendi tarzıyla yaptı. Bunun ismini söylemiyorum. Bu kebapçıların %70, %80'i de zaten bu çıkıyor. Bunun lütfen ismini alta yazabilirler YouTube'da. Bekliyoruz. Bu ara herkese teşekkür ederiz. Bu programımıza bekliyoruz. Herkese iyi akşamlar diyelim. Programı kapatalım mı?
Kapatalım.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın.